Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kürşat.
Dayı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Türkiye Hollanda çeyrek final maçıyla sizlerle birlikteyiz. Yani yine aynı geçenki gibi e, hep birlikte izleyeceğiz maçı. Çok kalabalık, inanılmaz kalabalık. Sesimiz bile zor geliyor olabilir. İnşallah kazanırız. Çok büyük bir coşku var.
Kazanacağız. Kazanacağız da.
Maçla ilgili ne düşünüyorsunuz maçla ilgili? Ne olur?
Vallahi, vallahi bak bu saatten sonra maçla ilgili çok fazla fikir beyan etmemek lazım. Artık çeyrek finaldeyiz. Bu maçlarda yüreğini ortaya koyacaksın. Her şekilde bu maçı alacaksın. Türk'ün kim olduğunu Alman'a, Fransız'a, İspanyol'a artık kim varsa hepsine göstereceksin. Şimdi herkes susacak. Harbi on bir tane çocuk konuşacak. Ondan da artık daha söylenecek bir şey yok.
Evet, inşallah kazanırız. Çok zor maç olacak ama.
Burada da bir futbol, futbol ombudsmanı, bir profesörü diyelim. Orhan Ülker kardeşim, senin de maçla ilgili yorumlarını alayım.
Oo. <laughs> Abi çok zor maç. İnşallah kazanırız ama yani zor diyorum ben ya.
Yani kazanma olasılığımız yüzde elli elli mi? Ne diyorsun?
Ya yüzde otuz yetmiş.
otuz yetmiş diyor. Orhan'ı mahcup edeceğiz ve video sonunda Orhan'ı size göstereceğim. Halka da sor, halka.
Halka da soralım.
Halk, skor ver.
Abi. Bilemiyorum ya. Çok zor maç.
Versene oğlum skor.
iki bir Türkiye.
iki bir Türkiye.
Alacağız.
Skor ver.
Tamam üç iki.
Kaç?
üç iki alırız.
üç iki. İnşallah.
Sabah kalkar kalkmaz ilk iş bıyıklarımı bırakmak oldu.
Oğlum ne yapıyorsun?
Merih Demiral.
Adamlar bozkurt yapıyor.
Kim? Halk işte yapar tabii. Hadi bozkurt.
Oldu. Milyonlar sizinle. Yeni bir tarih yazmak için başarılar Türkiye.
Gol be! Türkiye. Üç tur topa vuramıyoruz. Üç tur ya, biraz daha dikkatli olalım lütfen. Lütfen arada tanıdıklar varsa arayın şu hocayı ya.
Arda'ya bir şeyler anlatıyor Vincenzo Montella.
İyi başlamadık. Çok iyi başlamadık yani.
Van Dijk'a çarpan top dışarıda.
Yine bir korner golü.
Arda köşe vuruşunu kullanacak.
Geliyor, geliyor bak. Yaz, yaz, yaz.
Korner golü.
Arda yaptı ortayı.
Geliyor. Yop. Bayağı be.
Direkt kaleciye ya. Direkt kaleciye. Yine korner.
Ya gelecek de işte bizi burada sıkıntıya...
Arda köşe vuruşunu kullandı.
Lan!
Müdahale kale sahasında. Şimdi Xavi Simons'a çıkmak istiyorlar.
Ne oldu? Neredeyse vuruyordu ya.
Xavi Simons döndü. Hakan yaptı ortaya.
Vur! Oh be!
Dışarıda.
At bunu ya.
Hakan'ın ortası.
Daha ne bulacaksın ya? Gördün mü pozisyonu?
Barış Alper
Kırmızı kart bu. Kırmızı kart.
topu kazanmayı bilmişti.
Bak.
Orası değil. Sarı kart verdi.
Vara bak vara.
Ardından Arda'yı gördü. Mert'in tedavisi sürüyor.
Niye kontrol etmiyor? Kırmızı mıydı?
Kesin kırmızı. Şu
Sert bir faul. Xavi Simons'tan sarı kart çıktı ona.
Bunlar çok bana bakmaz oğlum.
Buna bakmayacak da neye bakacak?
Kırmızı verse var ya, dakika otuz ya. Vermedi şerefsiz. Bu sefer oldu ha.
Beşinci korner artık beş, beşinci de atalım ya.
Bu sefer gol.
Arda topun başında.
Meri olmayınca çok etkili olamadık şu an.
Ama hepsini de kaleci aldı.
Arda Güler. Arda. Onun ortası kale sahasında Van Dijk.
Ah be.
Hatamız devam edecek. Kenan, Kenan, Kenan.
Yapma Kenan, yapma Kenan ya.
Korner, korner. Out mu? Nasıl beceriyorsun ya? Ya a, kaçıncı korner?
Gerizekalı.
Oo. Kaçıncı korner bu?
Salih de geldi ceza
Altı.
Altıncı korner.
sahasına.
Hadi oğlum ya.
Bu anlarda etkili.
Altı korner bir gol. Ne yaparsa altmış bir.
altmış bir.
Dakikalarda iyi oynuyoruz.
Geliyor.
Golü arzuluyoruz. Maçta otuz beşinci dakika. Hakan. Hakan yaptı ortaya Hakan. Sekti top. Atak tazeleyeceğiz.
Kes.
Arda Güler. Arda sağ ayağıyla ortaya.
Samet mi? İlk yarı bitti. Ne diyorsun ilk yarıya?
Vallahi beklediğim gibi oldu. Ben e, biraz zorlanırız ama maçı kazanacağımıza eminim. İnşallah bu tempoyla devam edeceğiz. Bu intikam Avrupa'dan alınacak.
Defansın ortasında geçemezler bunlar kolay kolay. Ben de yeneceğiz diyorum.
Hadi bakalım. Kırmızı! Kırmızı! Olsun.
Hakan at bir tane ya. At bir tane.
Hakan, Hakan.
Arda basıyor, iki oluyor.
Çok iyi bir yerden frikik ya.
Arda pekiştiriyor, pekiştiriyor. Bak şimdi iyi izle. Hakan'a, Hakan Çalhanoğlu'na oğlum bak abi bundan sonra böyle vuracaksın diyor şu anda.
Serbest vuruşu. Şimdi işaret verildi. Arda geldi. Arda vurdu.
Oluyordu işte ya. Oluyordu be. Direkten dışarıya.
Memphis onun şutu savunmamızdan sekti.
Lan!
Aman dikkat. Abdülkerim yerde. Top De Vrij'da. De Vrij kalesi.
Bravo. Yarım saat kaldı. Kart, kart. Bravo. Bravo Barış. Aa, helal olsun. Samet vurdu, iki oldu.
Abdülkerim.
Şimdi Hakan yaptı ortaya, Hakan savunma.
Nasıl girmedi o ya? Penaltı. Var mı penaltı?
Kerem'in şutu. Kaleci
Penaltı! Penaltı!
Sonrasında
Var mı? Var mı? Yok mu? Ah be! Lan ne kaç?
Ya.
Çat diye vursa ne yapacak?
Memphis
Gol.
yerden oynadı. Schouten ondan yine Memphis'e. Memphis onun ortası, kafa vuruşu.
Alo.
De Vrij. yetmişte beraberlik golünü buluyor Hollanda.
Bir bir.
Şu anda Kerem, Okay ve Cenk'i oyuna alması lazım.
Van de Ven
Yani bunun başka yolu yok.
Dumfries yerden ama
Kim beklemektir ya? Bu kim bekledi ya? Hepsi durdu ya.
Gakpo. Dakika yetmiş altı. Cody Gakpo.
yetmiş altı dakika değişiklik yapmıyorsun. Allah kahretsin.
Milli takımımızda değişiklik hazırlığı.
yetmiş altı dakika değişiklik.
Kerem ve Okay hazırlanan isimler.
Allah belanı versin.
Aa, şunu ya. Aa, şunu ya. Girsene top ya. Girsene lan, girsene top.
Abi bunlar gol yemeyecek takım değil ya. Gidemiyor.
Neler kaçtı ya. Boş kale ya.
Boş kale ya.
Köşe vuruşunu kullandı. Abdülkerim içeriye baktı.
Aa, gir artık. Gir artık. Neler kaçıyor ya. Neler kaçıyor ya. Nasıl girmez bu ya?
Kanat ortası Selma karşıladı. Şimdi sıçrıyor İrfan Can yine. Haydi ikinci golü Süpersin. Arda.
Hadi oğlum.
Hakan. Hakan açtı oyunu.
Allah seni. Hadi.
Zeki.
Hadi.
Oyna hadi oyna.
Kerem.
Allah'ını seversen bir atak daha. Out verdi ya.
Son anlar, son saniyeler.
Hadi lan. Allah'ım yardım et ya Rabbi.
Mert Günok
Oğlum son atak.
serbest vuruşu kullanacak. doksan artı altı.
Hadi be oğlum. Hadi be oğlum.
Mert uzun oynadı Mert.
Lan vur lan bir şeyi.
Ceza sahası içi sekti top.
Gözünü seveyim seni.
Şimdi Gakpo ve maç bitti. Teşekkürler çocuklar. Ülkemizi bu bayrağı
Arkadaşlar maç sona erdi. Maalesef elendik.
Maalesef.
Hollanda'ya elendik. Yapacak bir şey yok. Çok yazık oldu.
Aslında yapacak bir şey vardı da Weghorst'un oyuna alınmasıyla beraber bizim de Cenk hamlesini yapmamız lazımdı.
Çok yazık oldu.
Maalesef iki maçtır aynı hataları yapıyoruz. Bedeli çok ağır oldu. Artık bu saatten sonra ne yapacağız bilmiyorum yani. Bak burada yolu da hazırlamıştık. Yine de sağlık olsun. Çocuklara artık bu saatten sonra destek verelim. Önümüzdeki turnuvaya daha iyi bir takım olalım. Bunlardan ders çıkaralım. Bu turnuvada burada bizim için sona erdi. Hepinize teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, maalesef turnuva bizim için bitti. Şunun önünde güzel bir hatıra fotoğrafı çekilip bu geceyi kutlamak istiyorduk ama olmadı. Yine de canı sağ olsun milli takımı. Çok iyi mücadele ettik şu ana kadar. Ama çok yazık oldu arkadaşlar. Yapacak da çok fazla bir şey yok. Artık turnuva bitti. Ee, lige döneceğiz. Artık yine birleşmiştik ne güzel. Şimdi tekrar ayrılmaya, kavga etmeye, işte bu videoyu çeken Berke arkadaşımızla ve şu şahısla, Şasan adlı arkadaşımızla kavga etmeye devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. İzleyen herkese teşekkür ediyoruz. Videoyu beğenip de kanala abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.